Yine derse giriyorsun Samsun kapısından. Selamlıyor, seviyor tek öğretmenini. İl il, köy köy, can can, tüm ana vatan.
Hemen başlıyor mutlu ders Erzurum'dan, sonra derinleşiyor volkan Öğüt'le Sivas'taki son oturumdan.
Bütün memleket tek sınıf, bir yön bayrak, bir yön tan. Öyle bir ödev veriyorsun ki öğretmenim, süngü kalemle başlıyoruz Afyon'dan.
Sınıfımız her an kutlu bir savaş. Öğretiyor, eğitiyorsun Ankara'dan. Hep birden söylüyoruz özgürlük türkümüzü. Vatanın uzaklıkları kalkıyor aradan.
Mavi gözlerin hep barış barış. Mavi yüceliğin hep duman duman. Öyle alev alev bir ders ki yanıyor yanması gerektiğinde her düşman.
Anlatış tadı kıvam kıvam öz. Son bölüm ilk hedef Dumlupınar'dan. Kocatepe yalnız coğrafya değil, daha da ateş yağdırıyorsun her damla kandan.
Yağmurlaşıyoruz er er Akdeniz'e. Ektiklerini biçiyorsun İzmir yollarından. Bir özgür meyve doğuyor Türklüğümüze. Tattırıyorsun utku yemişi utku dallarından.
Öğrenmeye son yok. Cumhuriyet bir ders aynı konudan. Öğrendikçe özleşiyoruz da hep geçiyoruz senin yarattığın vatan kanıdan.
Anlatıyorsun açık ve seçik, yıkılıyor her gölge fikri kurşundan. Dövüyorsun her yüreği örsünde devrimlerin, tümleniyor her eksik yaratan vuruşundan.
Yaşatarak öğretmek senin elinde. Sonsuz ders, tek hayat, bize bayraktan. Seni özledikçe bellemek güzel. Fikir, toprak oldu vatan, gerçek topraktan.
Sor bize her şeyi, konuşsun her öz, başlayıversin en zor imtihan. Özgürlük güneşin ilk cevap, inan. Ey vatan sınıfta, ey ata vatan.